Merhabalar, Fatofotofan T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve ayın yirmi altısı, Ekim'in yirmi altısı. Bugün güne çiçek sepetinden kargoyla başladım. Yani artık Fatofotofan çiçek sepetinde yer alacak. Onun sarf malzemelerini satın aldım. Hayırlısıyla inşallah helalinden bereketli bir şekilde kazanç sağlarım, hayırlı satışlar yaparım inşallah. Size mağazamı beklerim çiçek sepetinde. Fatofotofan mağazama beklerim. Şöyle diyeyim size, ne olursa olsun hayalinizden vazgeçmeyin. Hayalinizin peşinden gidin. Bir küçük ufacık bir adım da olsa atın derim. İnançlı olmak bunun başı. Yani çok önemli inançlı olmak. İnanmanız gerekiyor. Kendinize inanırsanız bütün kapılar aslında size açık, açılıyor. Fırsatları değerlendirmek lazım. Gözleri dört açmak lazım. Rabbim o fırsatları size göstersin. Siz de farkına varın inşallah. Öyle. <laughs> Temennim öyle. Takvime devam. Mayıs ayını yaptım. Ve Nisan ayı da hazır. Şöyle. Ramazan ayı denk geldiği için Nisan ayı da böyle. Yavaş yavaş bitmek üzere inşallah iki bin yirmi bir takvimi. Üstten telli bir şekilde masaüstü takvim olarak basılacak inşallah. Yakın zamanda işte tüm platformlarda yer alır.
Merhabalar, Fatofotofan T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Siparişim vardı, onu kargoya verdim. Önceki yaşanılan bir olay vardı. Deneyimi sizinle paylaşmak isterim. Belki benim gibi iş yapanlar vardır, yapmak isteyenler vardır. Ben işte seramik kilden duvar süsü yapıyorum ya. İşte ben onu iyice aslında pat pat sarıyorum. İki kez kartonluyorum. Öyle kargoya veriyorum. Ama en son gönderdim tabii biraz daha büyüktü. Hani vardı ya Mutlu Yuvam. O evden. Ee, onda bir hatam var sanırım. Bir kez kartonladım. Sonra pat pat sardım. Maalesef müşteri kargodayken kırılmış. Bir yandan tabii kargocuların da aslında ihmalleri var. Ben çünkü gözümle gördüm. Tekme atıp koyuyorlardı. Öyle olması çok kötü bir şey. Aslında üzerine hani dikkat kırılabilir diye sticker de yapıştırılmıştı. Elimden geleni yapmıştım. İçine hediye de koymuştum. Ee, mesela onu almış, sadece evi iade etmiş. Geldi ki ortadan ikiye ayrılmış, un ufak olmuş. Ben de işte bu en son gönderdiğim siparişte iyice iki kez kartonladım daha sağlam olsun diye ve büyükçe bir sticker yapıştırdım. Hiç dikkat kırılabilir diye. İnşallah sağ salim müşteriye ulaşır. Ki bundan sonra kartonlu, yani karton derken kutuyla göndereceğim bundan sonra kutu sipariş ettim. İşte ürünlerime göre onların boyutunda kutuya koyup da göndereceğim. Yine pat pat saracağım. Daha sağlıklı bir şekilde, sağ salim bir şekilde ulaşacak inşallah müşterime, sizlere inşallah. Öyle üzücü bir olay olmuş. Çok üzülmüştüm. Sizinle bunu paylaşmak istedim. Ticaret yani her şey olabiliyor ticarette. Zorluğu da oluyor, kolaylığı da oluyor. Yani bunları deneyimleyip hata yapıp da e, yaşıyoruz, tecrübeleniyor, tecrübeleniyoruz. Öyle. O yüzden en iyi şekilde işimi yapmaya devam edeceğim. En iyi hizmeti vereceğim. Toplantılarım var bugün işte Trendyol'da. Hepsiburada. Artık hangisinden yetişebilirsem katılacağım. Çünkü Cem Yılmaz da hepsiburada da olacakmış. E, Trendyol'da işte bayağı deneyimli, tecrübeli satıcılar yer alacak. İşte kendi tecrübelerini anlatacaklar.
Yani hepsi de çok güzel bir toplantı yapıyor. Güzel. Benim için çok güzel bir avantaj aslında gerçekten. Böyle bir veli nimet verdikleri için çok teşekkür ediyorum onlara. E, hepsiburada'nın işte ne güzel kadın girişimcilere destek veriyor. Aynısını ben Trendyol ilettim. İşte dün aradılar beni, sağ olsunlar, halimi hatırımı sordular. Çok mutlu oldum. Dedim onlara da yani böyle böyle yani hepsiburada yapıyor, siz de yap yapabilir misiniz? Yani kadın girişimcilere destek olun istedim yani. Tüm platformlar yani destek olsun isterim. Kargo dahil, komisyon dahil yardımcı olunlar isterim. İndirim olsun mesela. Çünkü gider gerçekten çok oldu ki bu zamanlar pandemiden dolayı biraz daha zor oluyor. Ama bu internette satış biraz daha kolaylaştırıyor insanların bir şeyler alması için. Ama tabii insanların bir şey alması için de işleri, iş olması lazım. İnşallah sonumuz hayırlı olsun. Rabbim hayırlısını versin. İnşallah pandemiden kurt, kurtuluruz, sağ salim atlatırız inşallah daha iyi bir şekilde. Ekonomimiz düzelir inşallah. Böyle.
Yardımcı olması, e, yani işlerini daha e, arkadaşlar için söylüyorum. Yüce benim yani toplantılarda e, hep olumsuz şeylere çok vakit ayırdığımı bilir artık yani.
Merhabalar sevgili Fatofotofan T V izleyicilerim, sevgili sanatsever dostlarım. Fatofotofan T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Güzel bir gün olsun inşallah. Gerçi bu çektiğim videoları siz tabii ilerleyen zamanda izliyorsunuz. Ama olsun, ben şu an sizinle konuşuyormuşum gibi konuşmak istedim. Nasılsınız? İyi misiniz? Valla ben çok iyiyim. Ee, artık neden iyiyim onu da söyleyeyim. Neden çok çok iyiyim. Artık ürünlerimi ilerleyen zamanlarda bir de onun üzerine bir mühür basacağım. Mesela kendi logom olacak ve kutunun üzerine kendi logomun mührünü basacağım. Öyle bir şey düşünüyorum. İşte sizin desteğiniz sayesinde, sayesinde faturalarımı ödeyip daha iyi bir şekilde kendimi geliştiriyorum, ürünlerimi geliştiriyorum. Eğer siz de bana destek olmak isterseniz, çalışmalarımı beğendiyseniz, çalışmamı daha da geliştirmemi isterseniz Patreon sayfama beklerim. Patreon, Patreon sayfamın linki açıklama kısmında yer alıyor. Oradan dolar bazında destek sağlayabilirsiniz. Mesela aylık oluyor. Çok güzel. Eğer ona katıldığınız zaman böyle işte seviye seviye fiyat fiyat değişiyor. Onlara katıldığım müddetçe her ay ben size hediye, hediye, hediye diyorum. Orada zaten yazıyor e, açıklama kısımlarında. Bir bakın derim, bir göz atın, göz atın derim. Gerçi İngilizce ama Google'dan çevirebilirsiniz, olabilir yani. <laughs> Global bir site olduğu için Türkçe yazmadım. İngilizce yazmak zorunda kaldım. O yüzden bunu söyleyeyim dedim. Kutu ambalajı şeyden temin ettim. Ebru ambalajdan. Kutu sihirbazı diye siteleri var. Artık ortak sitemi, kendi sitelerimi bilmiyorum. Oradan temin ettim. Şimdilik on adet sipariş ettim ama ilerleyen zaman sanki biraz daha fazla sipariş edecek gibiyim. Şöyle göstereyim size. Hadi beraber açalım.
Merhabalar, günaydın, mutlu günler. Bugün günlerden yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Büyük Önder Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını canından aziz bildiği vatan için kanlarını bu toprağa dökmüş şehitlerimizi rahmet ve minnetle bir kez daha yad ediyor. Cumhuriyet Bayramımızı yürekten en kalbi sevgilerimle kutluyorum. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Size bir haber vermek istiyorum. Kasım ayında, Kasım ayı boyunca e, Trendyol'da olsun, diğer e, hepsiburada Çiçek Sepeti'nde olsun e, kampanyalar başlayacak. Bu kampanyaları kaçırmayın derim. Bu arada benim TikTok hesabım var, fatofotofan diye. Orada videolarıma bakabilirsiniz ve TikTok'la ilgili nasıl bir video çekmemi isterseniz, ürünlerimle ilgili olsun, çalışmalarımla ilgili olsun, yoruma fikirlerinizi beklerim. Ve yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı ile ilgili hediye fikirlerinizi beklerim. Mesela işte kart, posta olabilir.
Kupa olabilir. Sizin aklınıza bir şey geliyorsa şöyle yap, böyle yap, fatofotofan diye yoruma beklerim. Hadi görüşürüz. Konak çizimleri devam ediyor. Denizli konaklarını çiziyorum. Hepsini bir yere getiriyorum. Şöyle. Denizdeki çektiğim konakların resimlerini bir yere getirdim ve bir sokak oluşturdum hayalimden ve şöyle bir yol devam edecek. Ee, şöyle çiçekler falan eklemeyi düşünüyorum. Şuraya fiskiye eklemeyi düşünüyorum. Bundan bir kompozisyon oluşturacağım hayalimden. Güzel bir çizim olacağına inanıyorum. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar dilerim. Bugün de montajla uğraşacağım. Montaj yapacağım. Haftanına geldik sayılır. Bugün günlerden cuma ve artık havalar kararıyor erkenden. Karanlık. Aslında ben daha çok ilkbaharı sevdiğim için ilkbahar daha çok bana ilham veriyor. Olsun. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var. YouTube'da en son yaptığım vlog videoma yorum gelmişti. Ben e, videolarıma gelen yorumları elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Hatta e, yorumlardan bir tanesi e, Latife Art, sevdiğim bir sanatçı. O da çok güzel polimer kilden e, böyle telefon kılıfları yapıyor, takılar yapıyor. E, silikon kalıplardan çok güzel anahtarlıklar yapıyor. Harika bir şey. Yapılış anlarını anlatıyor kanalında. Göz atan isterim yani, bakın. Hatta dükkanı da var. Shopier dükkanı da var. Onun sorusu şahıs şirketinin aylık sabit maliyeti nedir demiş. Ben şimdi e, işte bir Kasım'da bir senelik şahıs şirketiyim. E, firmamı kurdum. E, çok şükür elhamdülillah. Bu benim hayalimdi ve hayalimi gerçekleştirmeme çok sevindim. Yani kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Sevdiklerim, aileme çok destekleri için çok teşekkür ederim. Instagram'da beni takip eden canlarıma çok teşekkür ederim. Şahıs şirketinin aylık sabit maliyeti şöyle, mesela yaptığımız ürüne göre değişiyor. Sattığımız ürüne göre değişiyor. Ona göre giderleri var. K D V'si var. Mesela ben yüzde on sekiz K D V kullanıyorum. İşte yıllık ödeniyor, aylık ödeniyor, üç ayda bir ödeniyor. Gelir otobaş vergisi, damga vergisi, geçici vergi falan böyle e, toplam herhalde ayda Bağkur'la birlikte bini geçiyor. Bini geçiyor giderim e, şahıs şirketi olarak. Ama ayrı, ayrıca de tabii yaptığım ürünlerin e, maliyeti de var. İşte ürün malzemesi, işte seramik kil, ne bileyim kağıt, mürekkep derken bayağı bir iki bin geliyor yani. O kadar kazanıyor musunuz derseniz henüz kazanamıyorum. Tabii o kadar kazanamıyorum. Şu an tabii beni zorluyor. Elimden geldiğince borcum olmaması için çabalıyorum. Ama kar kalmıyor şu an elimde. Ama inşallah YouTube sayesinde, sizlerin sayesinde E, ürünlerim tanı, tanınırsa e, kemikleşmiş bir kitle oluşacak inşallah ve daha da büyüyecek. O sayede kazancım daha da artacak tabii inşallah hayırlısıyla. E, severek yapıyorum bu işimi yani. Rabbim utandırmasın. Allah daha çok fazla helalinden e, kazançlar versin. İyi insanlarla çattırsın. İyi müşterilerle, Allah korkusu olan müşterilerle çattırsın hayırlısıyla. Öyle. E, benim de bir ülkeme bir katkım oluyor vergimi öderek, ödeyerek. Yani ne bileyim bir kadın girişimci olarak e, bu zorla, bu riski göze aldım. E, Allah yardımcımız olsun hepimizin. Benim gibi çalışan esnaf arkadaşlarıma, ondan sonra el emeği veren, ne bir el emeğiyle uğraşan kadın, e, hem hem cinsim olan, hem cinsim olan e, arkadaşlarıma Allah kolaylık versin, Allah hayırlı müşteriler, hayırlı kazançlar versin diyorum. Videolarıma yorum yazabilirsiniz. Kafanızda takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlarınızı okuyup cevaplayacağım. E, hatta videolarımın sonunda sizin sorularınızı cevaplamak istiyorum. Öyle bir şey açayım diyorum.